yirmi altı Ağustos ile otuz Ağustos arasında Kurtuluş Savaşı'nın son hamlesi burada gerçekleşmiştir. Kütahya sınırları içerisinde Dumlupınar'da gerçekleşmiştir. Burada Atatürk ve arkadaşları, Türk ordusu dört gün burada Yunan'la savaşarak galebe elde etmiştir. Düşman buradan İzmir'e doğru püskürtülmüş ve İzmir'den de çıkarılmıştır. Dolayısıyla böyle bir filmin burada çekilmesi bizim için son derece gurur verici. Tabii bu projeyi bizim valimizin himayesinde gerçekleşen bir proje. Ayrıca kendimizi çok şanslı addediyoruz. İyi ki kimsenin aklına daha önceden gelmemiş böyle bir film. Biz bunu yapmış olduk. Kütahya buna layıktır. Kütahya ilklerin şehridir. Burası kuruluş şehridir aynı zamanda. Kurtuluş şehridir. Demokrasinin nüvesinin ilk atıldığı yerdir Kütahya. Dolayısıyla böyle büyük geçmiş, şanlı bir maziye sahip olan Kütahya'da büyük taarruzu konu edinen bir filmin burada valimizin himayesinde ve arkadaşlarımız tarafından yapılması bizim için bir kıvanç ve gurur meselesidir. Bundan dolayı çok mutluyuz. Ben bütün insanlarımızın buraya davet ediyorum. Bu filmi izlemelerini tavsiye ediyorum, tavsiye ediyorum. Özellikle gençlerimizin buna özellikle e, ehemmiyet vermeleri ve izlemelerini e, rica ediyorum ve tavsiye ediyorum. İnşallah gençlerimiz bu ülkenin nasıl kurtulduğunu, nasıl mücadele edilerek istiklalimizin ve istikbalimizin muhafaza edildiğini hep birlikte daha yakinen görerek müşahede edeceğiz.
Büyük Zafer sinema filmimizin çalışmaları iki bin on dokuz yılında başladı. bir iki yıllık senaryo çalışmalarından ve araştırma sürecinden sonra senaryomuzu oluşturduk. iki bin yirmi üç yılında Kültür Bakanlığı Sinema Genel Müdürlüğü'ne animasyon dalında başvurumuzu yaptık. Orada yirmi altı proje içerisinde en yüksek değerde desteklenmeye uygun görülen film oldu. Daha sonra Kütahya'da, e, filmimizin animasyon çalışmalarına devam ettik. Animasyon çalışmalarımızın sürecinde aynı anda müziktir, seslendirmedir, kurgudur. Bu çalışmalarımız iki bin yirmi dört yılının sonlarına kadar devam etti. Daha sonra filmimize değer katan değerli sanatçılarımız müzikleriyle, sesleriyle güzel bir animasyon oluştu. Nasip olursa yirmi dokuz Ağustos'tan itibaren tüm Türkiye'de sinemalarda vizyondayız. Filmimiz yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide başlayan Büyük Taarruz'la otuz Ağustos'ta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Orduları ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emrinin verildiği ana kadar olan, e, süreci anlatmaktadır.